Anlatayım, aktarayım. Şöyle ki biz 19 Ağustos 2023 tarihinde Yeniden Refah Partisi'nin Ankara'da düzenlemiş olduğu bir çalıştaya katıldık. Çalıştaydan sonra sürekli kendileriyle irtibat içerisindeydik, bağlantı içerisindeydik ve en son 16 Nisan 2024 tarihinde İstanbul Milletvekili Doğan Bekin tarafından Bayındırlık ve İmar Komisyonu'na bir kanun teklifi verildi bu konuda. Evet. Bu kanun teklifi neyi kapsıyor? Bu kanun teklifi ülkemizde kırsalda ve merkezde ruhsat alamamış ya da ruhsat eklerine aykırı olan yapıların geçmişte belli sebeplerden dolayı yapı kayıt belgeleri iptal edilmiş ya da o tarihte yetişememiş olan kişilerin yapılarının denetlenip bunların afet